300, 500. Oh ya şükür. Bugün iyi kazandık valla. Rüya.
Çınar?
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım? Koray Bey'e birkaç evrak imzalatmam gerekiyordu da ulaşamadım kendisine. Ben de eve bıraktım. Sen nereden böyle?
İyi ne olsun. İşportadan geliyorum ben de.
Ha, sarma işi devam mı? Ay o gün yediklerim çok güzeldi Çınar ya. Vallahi tadı damağımda kaldı.
Gel o zaman bir gün bize. Annem yapar sana yani.
Ha, olur, olur.
Yaşasın. <laughs> Ya o işe devam edemiyorum artık. Yani malum araba pert oldu ya. Ben de şimdi limon sıkacağı satıyorum.
Ha.
Hı hı. Ha, hatta bak bunu eve getiriyordum da. Al senin olsun.
<laughs> Ne değişik bir şeymiş bu böyle. Çok ihtiyacım vardı. Çok teşekkür ederim. Sen hep böyle geçici işler mi yapıyorsun Çınar?
Yok canım yani geçici olarak geçici işler yapıyorum. Yani daha yaratıcı şeyler düşünüyorum tabii. Ya bu arada ne düşünüyorum biliyor musun? Ben aslında limon işine mi girsem ya?
Nasıl yani? Limonata falan mı yapıp satacaksın?
Ya Rüyacığım yapma yani. Ya ne limonatası ya? Ya bu kadar kolaya kaçtığımı düşünmen beni üzüyor yani.
Pardon, pardon.
Ya bir şey diyeceğim. Ya buralara yakın böyle çok güzel bir tatlıcı var. Acaba oraya gitsek hem biraz konuşuruz. Ben de sana bunları anlatırım. Bir de tatlı ısmarlarım.
Olur, olur. Hadi atla bakalım.
Tamam.
Kemerini bağla.
Bağlayayım. Tamam. Hadi bakalım. İşte baloncuklu zarf işine girdim. Ama o da patladı.
Ya balon bu. Patlaması normal yani. Ay, çok kötü espriydi değil mi bu? <laughs> Unutalım mı bunu?
<laughs> Hayır ya. Hiç de kötü değildi. Çok komikti bence.
Ha.
Evet. Komik kızsın ya. Yani bir de derler ki yok işte güzel kızlar komik olmazmış falan. Külliyen yalan işte.
Teşekkür ederim.
Anlat. Bir kızın vardı değil mi senin?
Evet. 6 yaşında ablası. Ellerinden öper.
Yok. Ya annesi?
Boşandık. Ya annesi yok. Ya var da burada değil yani. Almanya'da yaşıyor.
Kızını görmüyor mu hiç?
İşte yazları geliyor sadece. Öyle yani yazdan yaza görüşüyorlar. Yani o kadar. Neyse ya. Boş ver beni. Seni konuşalım. Ben seni merak ediyorum. Senin böyle bir işte yani nişanlı, sözlü yani biri var mı ki? Ya gerçi senin çevrende seni görünce eli ayağı birbirine dolaşan kesin vardır da kesin vardır.
Yani vardır belki, bilmiyorum. Ya çok dikkat etmedim açıkçası. Ya zaten şu an öyle bir arayışım da yok.
Eniştem yüzünden mi?
Sevgilim, bir dur. Yine mi ofise gideceğiz?
Bak bak bak. Sen nasıl konuşuyorsun bakayım öyle patronun yanında? Hı?
Nasıl konuşuyorum?
Özledin mi sen beni?
Yo, ne alakası var?
Enişte!
Nasıl ya? Nereden çıktı şimdi bu?
Rüya.
İnşallah bir şey görmemiştir.
Hayatım bir şey yapmadım ki. Toplantıdan çıktık alt tarafı.
Yok yok, riske atmayalım yine de. Sen bir ağzını ara, ben gideyim şirkette görüşürüz.
Hayatım bir dakika. Anlamadım. Koray Bey'le ne alakası var bu durum? Ne demek istiyorsun, ne ima ediyorsun?
Çok çalıştırıyor işte seni. Ben görüyorum sürekli o toplantıya giriyorsunuz, oradan çıkıyorsunuz, oraya giriyorsunuz. Sürekli böyle seni de yanında dolaştırıyor çanta gibi, çantasını taşıtırıyor falan.
Ne onu diyorsun?
Onu diyorum tabii ya. Hiç durmadan çalışıyorsunuz ha. Bak <laughs> iyi para veriyor değil mi? Söyle çekerim kulağını. İyi para veriyor mu?
Yani normal işte, yetiyor bana. Kalkalım mı Çınar artık? Hı?
Olur. Kalkalım. Pardon, hesabı alabilir miyiz? Tabii. İyi oldu ama ya böyle değil mi? İyi ki denk geldik, bak ne güzel oturduk.
Öyle.
<laughs> Gerçi bu tatlıların boynu senin yanında bükük kaldı ama...
Nedenmiş o?
İşte rakipleri sen olunca tatlılık yarışmasında sınıfta kaldılar.
Aa, anladım.
<laughs> 600 mü? 100 lira servis bedeli yazmışsınız usta. Ya şuradan getirdiniz tabakları. Ben alırdım söyleseniz. Ya şeyden yanlış anlamadım, pardon. 200, 250, 300, 300, 70, 500, 500, 500 var. Şu 500, bir saniye.
Tamam, üstünü ben tamamlarım, sorun değil.
Pardon ya, sağ ol yani kusura bakma. Şeyden yani hazırlıksız ya biraz şeyiz de bu ara. Sıkışığız işte ama yani çok geçici bir şey bu. Ya ben şimdi genç bir girişimci olduğum için yani.
Tamam. Tamam genç girişimci. Bir dahakine hepsini sen ödersin hesabı, ödeşiriz. Olur mu?
Olur tamam. Bir dahaki var yani. Tamam hadi gidelim.
Hadi.
Gel.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.